Hem Icardi hem Osimhen'le oynadı Okan Hocam. Niye? Şimdi bir laf var ya, dışarıdan gazel okumak kolaydır. İçeriği bilmeden. Aralık ayında Afrika Kupası başlıyor. Yani bazı Galatasaraylılar bu tehlikenin farkında değil. Okan Buruk neden Icardi'yi kazanmak istiyor? Çünkü Victor OSIMHEN Aralık ayının ikinci haftasında Türkiye'den ayrılacak. Nijerya milli takımının kampına katılacak ve eğer ki Nijerya milli takımı Afrika Kupası'nda finale kadar giderse Aralık ayının ikinci haftasından Ocak ayının üçüncü haftasına kadar Victor OSIMHEN Galatasaray'da forma giyemeyecek. Bu ne demek? Yaklaşık olarak eğer ki finale kadar giderse Nijerya milli takımı 20 Ocak'tan önce Osimhen'in Galatasaray'da forma giyme şansı kalmayacak. Şimdi bu ne demek? Kafadan 4 tane lig maçı demek. Antalyaspor deplasman, Kasımpaşa, Karagümrük deplasman, Gaziantep Futbol Kulübü.
Bir de Atletico maçı da olabilir.
Ve Atletico maçını da kaçırabilir finale kadar giderse. Şimdi böyle bir tabloda Galatasaray teknik adamı da sonuçta OSIMHEN sonrasında Icardi'ye ihtiyacı olduğu için bir anlamda görece olarak daha rahat geçirebileceğine inandığı bir maçta rakipte Icardi'yi kazanmaya çalıştı. Çünkü Ajax deplasmanında oyuna girdi. Çok kısa bir süre zarfında, 10 dakikalık zarfta bir tane direkten dönen topu var. Girdi, iki tane pozisyon var. Icardi'nin çalışma azmi var. O da artık bu takımın önemli parçası, yeniden önemli parçası olmaya çalışıyor. Okan Buruk bu yüzden Icardi'yi kazanmaya çalışıyor. Yoksa kara kaşına kara gözüne değil. Önce Galatasaray. Okan Buruk da bunun farkında. Ama Icardi işte Kocaeli maçında bir gol atar, iyi oynar diyerek Aralık ve Ocak ayını, o süre zarfını düşünerek oynattı. Geçen hafta ne